Ligde Çaykur Rizespor, Kupada da Fenerbahçe'yi mağlup ederek iki bin yirmi beş yılını moralli tamamlayan Beşiktaş'ta gözler ara transfer dönemine çevrildi. Siyah beyazlıların en az beş transfer yapması beklenirken taraftarın yolunu gözlediği sol kanat transferinde yeni gelişmeler yaşanıyor. Manchester United'ın İngiliz yıldızı Jadon Sancho'nun ismi yaz transfer döneminde Beşiktaş'la sıkça anılmış, siyah beyazlı yönetim futbolcuyla anlaşma sağlamıştı. Ancak son anda karar değiştirip Aston Villa'nın kiralama teklifini kabul eden, Birmingham ekibinde on üç maça çıkıp skor katkısı sağlayamadı. yirmi beş yaşındaki futbolcunun sezon sonuna kadar kiralık sözleşmesi bulunsa da devre arası takımdan ayrılma ihtimali belirdi. Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı, Jadon Sancho transferiyle ilgili çarpıcı bir itirafta bulunmuştu. Adalı açıklamasında, Jadon Sancho'nun istediği parayı kabul ettiklerini belirtirken, takımıyla da belli bir noktaya geldik ama kendisi kariyerini Türkiye'de sürdürmek istemedik ifadelerini kullanmıştı. İngiliz yıldızla ilgili kararını veren Manchester United, Beşiktaş'ta yeni bir ihtimalin belirmesine neden oldu. Villa, yirmi beş yaşındaki futbolcuyu sezon sonuna kadar kiralasa da, sınırlı dakikaları ve tutarsız etkisi Old Trafford'da endişe yarattı. United'ın tutumu pragmatik. Kulüp yetkilileri, Sancho'nun gelecek yaz ücretsiz ayrılmasına izin vermek istemiyor. Dünya Kupası'nda İngiltere milli takımı forması giymek isteyen Sancho'nun ayrılmak istediği ve United'ın da uygun bir rakamla bu satışa sıcak baktığı iddia edildi. Manchester United'a iki bin yirmi birde yetmiş üç milyon euroya transfer olan Jadon Sancho ile ilgilenen kulüpler arasında eski kulübü Borussia Dortmund ve Monaco'nun olduğu yazıldı. İngiliz basınında yer alan bu sıcak haberin ardından Beşiktaş taraftarları Sancho'ya yeniden gidilmesi yönünde sosyal medya paylaşımları yapmaya başladı. Yaz transfer döneminde futbolcunun Instagram hesabına milyonlarca Come to Beşiktaş yorumu bırakılmıştı.